Merhaba köfteler. Vallahi bu videoyu çekebilmek için çok uzun süre vakit harcadım. Biliyorsunuz GTA 5'i bedava verdi Epic Games ama gözden kaçan bir şey var. Epic Games'in verdiği GTA 5 Premium özellikli. Yani nedir bu premium özellik? İçinde bazı avantajlar var. Ben bu avantajları nasıl kullanabileceğinizi, edinebileceğinizi göstereceğim. Öncelikle 5. seviyeye ulaşmanız gerekiyor. Aynı zamanda da bazı telefon görüşmeleri yapması gerekiyor karakterimizin. Daha sonra bu işlemler bitince telefonu açıyoruz yukarı oka basarak. Şimdi e-mail olarak bize bu durum gelmiş. Bakın Social Club'dan gelmiş. Diyor ki Criminal Enterprise Starter Pack'e sahipsin diyor. Bu paketin içinde neler var? Bazı binalar var. Mesela bu bunker çok önemli çünkü bunun içinde hem para kazanmanızı sağlayan olaylar var, hem çok güçlü bir araç olan, tır olan Mobile Operations Center diye bir şeyi koyabiliyorsunuz bunun içine. Aynı zamanda görevler açabiliyor. Bu bunker çok önemli bir şey. İçinde güzel silahlar geliştirebiliyorsun araçlara. Yine bir ofisinizin olması sizin için iyi. CEO olabiliyorsunuz ve yine görevler, hatta para kazanmanızı sağlayan işte araç alıp onları modifiye edip satıyorsunuz. Öyle görevler açıyor. Gayet hızlı para kazanabileceğiniz özellikle bunlar. Motosiklet kulübü gene güzel kulüp işleri var. Kulüp işleri olmasa bile arkadaşlarınızla takılmak için güzel bir yer motosiklet kulübü. Burada bir ev hediye ediyor. Bu ev birazcık işe yaramaz ama şimdilik idare eder. Sonuçta bedava. İşe yaramama sebebini anlatacağım birazdan. Alışveriş rehberi olarak da yapacağım yani bu videoyu. Sadece bu bedava şeyler değil. Bu da 10 araçlık bir garaj. Şimdi öncelikle bunları nasıl satın alabiliyoruz? Yani ev, araba vesaire bu tarz şeyleri GTA'da internete girerek alabiliyorsunuz. Şimdi bakın internete bu şekilde giriyoruz. Telefonu açıyoruz. Aşağıda internet seçeneği var. Giriyoruz. Burada GTA'nın sitesi mesela rastgele sayfalar açıyor. Bunlar bazıları hiçbir işe yaramıyor. İşinize ilk yarayacak şey GTA'nın internet özelliklerini de göstermiş olalım. Bu banka. Bu bankaya üstünüzde taşıdığınız, bakın sağ üstte nakit yazıyor. Aşağıda banka diyor. Bankadan her şeyi aktarabiliyorsunuz. Bu eskiden bankamatik gerekiyordu. Artık birçok özelliği kullanım hızlansın diye kaldırdılar GTA'da. Bazı şeyler iyi oldu. Ama tabii ilk günkü deneyimi göremeyeceksiniz. Bence çok da iyi değildi ilk günkü deneyim. Şimdi onun dışında alabildiğiniz şeyler. Bakın burası evler. Buraya giriyorsunuz. Sol tarafa tıkladığınızda evler gözüküyor. Şimdi En düşükten sıraladığımızda burada free yazıyor. Ücretsiz yani. Ücretsiz olmasının sebebi şu sembol. Bu sembol olan her şey size o criminal paketi, az önce gösterdiğim paketle alakalı. O pakette arabalar vesaire de vardı. Güzel şeyler var. Binalar yok sadece. Onları da zaten bakacağız. Şimdilik bu evi bir alalım. Bu eve gidebiliyoruz. Arkadaşlarınızı çağırabiliyorsunuz. Tekrardan diğer şeyi de alalım. Gördüğümüz. Bunların hepsini alıyoruz. Burada ücreti düşükten yükseğe sıraladım. Bu da bedava olduğu için alıyorum. Boş yere koyuyorum. İki tane alabilecek slotum var. Mesela başka bir şey değiştireceğimde diğer evi satabiliyorum. Onun parasını alabiliyorum. Mesela bunu alacak olduğum zaman bazı şeyleri değiştireceğim. Peki iki evlik, iki araçlık ev niye işimize yaramıyor? Onu anlatayım. Şimdi arkadaşlar high-end apartment diye geçiyor bunlar. High-end'i tıkladım, filtreledim ve en düşükten başlatıyorum. Şimdi high-end olmasının sebebi şu: sizin alabileceğiniz en düşük seviyeli işe yarar apartman. Neden diyeceksiniz? Bu apartmanda heist'lara girebileceğiniz bir oda mevcut oluyor. Mesela bundan şu apartmanlarda bunlar mevcut değil. Sebebi de şu, o evlerin içine koymamışlar. Daha pahalı evleri alsınlar diye oyun içerisinde. O sebeple en ucuz alabileceğiniz ve heist'ı kurabileceğiniz, heist'ta başkalarıyla gene girebiliyorsunuz. Mesela arkadaşınız o heist dediğimiz görevleri kurdu. Siz ona katılabiliyorsunuz ama siz kurmak isterseniz en azından şu eve ihtiyacınız var. 205 bin dolarlık, bu aklınızda olsun. Şimdi devam edelim. Ev dışında bizim sahip olduğumuz ne var? Ofis alma hakkımız var. Hemen ofisi, bakın bu sembol olduğu için ofis alma yeri bu Dynasty 8 olan. Diğerleri paralı, bakın görüyorsunuz. Bu bedava. Burada bazı şeyleri değiştirirseniz para ödemeniz gerekebiliyor. Asistanınızı seçiyorsunuz. Buraya bir şanslı köfteler diye açalım. Köfteler. Hatta şanslı köfteler yapmayalım, değiştirmek istersek diye diğer yerdeki Reis Corp yapalım burayı. Böyle yazısını değiştiriyoruz. Bakın böyle gözüküyor. Bunu fontları değiştirdikçe para harcanabiliyor. Mesela renk değiştirince para harcamadı. İyi, o zaman yapalım.
Renkler de çok kötüymüş. Siyah gene en iyisi. Buraya mesela silah şeyi eklerseniz para istiyor falan. Bence hiçbir şey eklemeyin. Bunları sonradan ekleyebiliyorsunuz. Hiçbir şey eklemeyin bence. Direkt alın böyle. Yapıştırın. Bakın hiç para ödemeden artık CEO'muz var. Kenarda da zaten çıktı, asistanımız mesaj falan attı. Mesela buraya garaj da ekleyebiliyorsunuz. Bu garajlar 20'şer arabalık. Yani ofisi aldıktan sonra böyle araba ekleyebiliyorsunuz. Bunları ekledikten sonra araç yerleştirme yeriniz bayağı kapasiteniz artıyor. O yüzden ofis çok önemli. Ofis vermeleri güzel oldu. Onun dışında neler vermişti? Şimdi bakın arkadaşlar, farklı özellikteki binalar burada oluyor. Yani mesela bize hediye edilen bedava bunker burada. Mesela bunu hemen şak diye alıyoruz. Alıyoruz. Bunun içine hiçbir şey eklemiyorum. Yapıştırıyorum. Hop gitti. Yine aynı şekilde burada şeyi de alabiliyorsunuz. Motor kulübü nerede, motosiklet kulübü? Motosiklet kulübünü de alalım. Şuradaki motosiklet kulübünü vermiş. Bunu da alabiliyoruz. İsmini nerede? İsmini yazalım. İsmini yazmamışız. Heh, burada. Reis Motor diye yapıştıralım. Bu şekilde ismini seçiyorsunuz. Burada her istenilen şey, yani bunları bekletip para biriktirip de alabilirsiniz. Burada her yaptığınız şey para eklenmesine sebep oluyor. Burada başka şeyler de alabiliyorsunuz. Yani bunların mesela bazıları son görevler. Şu arcade olanları ben de yapmadım. Şunlar gece kulüpleri alabileceğiniz. Gece kulüplerinin kendine özel görevleri var. Bunlar hangarlar, bunlar havacılıkla ilgili görevler. Yani onlardan bedava vermemiş. Şu an sadece bedava verdiklerini aldık. Şimdi tekrar neye gidiyoruz arkadaşlar? Araç satın almaya. Şimdi en güzel yanı o. Şimdi burada Legendary Motorsport lüks araçların olduğu yerler. Buradaki araçlar genelde çok pahalı gördüğünüz gibi. Birçoğu 3 milyon dolar falan. Burada hemen fiyata göre sıralıyoruz ve görüyoruz ki bu araba, bu araba, bu araba, bu araba bize şeyden dolayı bedava verilmiş. Bahsettiğimiz Criminal'da göre bedava verilmiş. Şunu ben hemen sipariş etmek istiyorum. Araç sipariş etmek çok kolay arkadaşlar. Burada özelliklerini seçiyorsunuz. Bu arabanın sadece rengi değişiyormuş. Mavi olanını almak istiyorum diyorum. Şimdi bunu hangi binamıza koymamızı istedikleri sol üstte gözüküyor. Bakın oynatıyorum burada.
Ben bir tanesini seçiyorum. Oraya şimdi gönderilecek bu araba. Bu arabayı oraya gittikten sonra biz artık mekaniki arayarak telefondan yanımıza isteyebileceğiz bu arabayı. Şimdi başka ne varmış? Legendary Motorsport dışında bakın başka yerler de var. Onları da gösterelim. Mesela burası daha ucuz yollu araçların olduğu yerler. Yine bize 3 adet 2 motor, bir tane de şu motor çok iyi bir motor. Bunların da rengini seçip isteyebiliyoruz. Bunu mesela motosiklet kulübümüze de gönderebiliyoruz. Çünkü motor kulübünün de kendine ait motor koyma yeri var. Bu iyi bir şey. Kullanabilirsiniz. Ayrıca ben size bir tüyo da vereceğim arkadaşlar. Şu mesela bu criminal paketine sahip olmayanlar için söylüyorum bunu. Şöyle bir motor var. Bakın Pegassi Bati 801 RR. Bu da olur, bu da olur. İkisi de aynı performansta. Bakın arkadaşlar bu motor çok hızlı bir motor. Yani hiç aracınız yoksa 15.000 dolar çok uygun bir fiyat. Oyunun en başlarında rahat kullanmak için bu motoru kullanabilirsiniz. Ben zaten alınması gereken olmazsa olmaz araçlar diye de bir video yapacağım ama şimdilik böyle devam edelim. Yine Warstock'tan tanklar vesaireler alıyorsunuz. Bunların bazıları mesela bahsettiğim bunu alabiliyoruz çünkü bunker'ımız var. Ama bunu alabilmek için gece kulübümüz olması gerekiyor. Artık nasıl <laughs> gece kulübüyse altına kamyon sokabiliyoruz. Böyle değişik burada ilginç araçlar mevcut. Bazılarını ben de görmemiştim. Bayağıdır girmiyordum çünkü GTA'ya. Bakın bazı şeyler indirime giriyor. Alabiliyorsunuz bundan falan filan. Yani hani işinize yarayan, o şu helikopter çok iyi. Vice City'deki helikopter arkadaşlar bu. 4 kişi de binebiliyor. Yok, bu Vice City'deki değil. Hunter'dı Vice City'deki. Nerede lan Hunter helikopteri? Şu helikopter çok iyi bu arada. Çok değerli. Onu da alabilirsiniz. Vice City helikopterini bulamadım lan bir türlü. Acaba o muydu ya? Hunter'dı Vice City helikopterinin adı ama. Akula, evet Hunter. Arkadaşlar bakın bu helikopter Vice City'deki helikopter. Bunu da hatırlamış olduk. Bunların hepsini alabiliyoruz böyle. 4 milyon dolarınız varsa. Abi korna sesi de kulağımızı şey yaptı ya. Oyundakiler de trafik canavarı olmasın. Uçak vesaire almak istiyorsanız veya gemi almak istiyorsanız buralardan giriliyor. Buradan bisiklet alabiliyorsunuz. Bisikletle şov yapabiliyorsunuz. Yani burada şuraya tıklayarak araçları alabiliyorsunuz. Bunların dışındaki şeyler internette takılmak. Yani bir bu sekme bir de bu sekme. Diğer şeyler çok önemli değil. Şimdi bizim aracımız mesela gelmiş. Ben şunu patlatayım. Size aracımı çağırmayı da... Of, ne oldu lan?
Abi bütün benzinlik patladı. İyi, güzel bir <laughs> sahnede yaşamış olduk. Şimdi arkadaşlar arabanızı çağırabilmek için mekaniki arıyorsunuz böyle. Mekanik size diyor ki hangi aracını istiyorsun?
I'm on the clock. What you want? Some wheels?
Şimdi buradan hangi binamızı olduğunu, hangi binadan bir şey istediğimizi tercih ediyoruz. Mesela ben buradan Turismo R'yi istedim. Hızlı arabamı.
It's coming at you.
Bakın şimdi araba bana getirilecek. Şöyle duvara bakarsam daha iyi oluyor. Eskiden mekanik kendi getiriyordu, içinden çıkıyordu falan. Şimdi ışınlanıyor gibi bir hal oluyor. Mesela sol altta çıktı. Gördüğünüz gibi. Polisten de kurtulalım sinsice. Ha, asistanımız da arıyor.
Boss, your executive assistant here.
Ofisiniz falan geldi diyor.
These are exciting times for the company, if you want to expand.
Konuşuyor böyle.
SecuroServ's updated with an opportunity to source and resell high-value vehicles, and some garage space in the buildings become available on
Neyse ablacım fazla konuşma. Polis geldi şu an. Beni öldürecekler muhtemelen. Arabamızın gösteremedim şu anda. Ama yakın bir yerde doğacağız. Hemen göstereyim. Evet, öldüğümüz yere çok yakın doğduk. Bakın arkadaşlar aracımız. Abi şaka mısın? Aracı da polis de çekmiş galiba aracı ya. Ciddi misin ya? Aracımızı çekmişler. Biz video çekiyoruz. İnanılmaz. İnanılmaz yani gerçekten bir videoyu bu kadar polisler şey yapabilir ya. Hemen gidelim alalım bakın arkadaşlar sizin için aracımızı çekilince ne oluyor onu da göstermiş oldum.
So you're the buyer. I didn't think we were going to ship this thing.
Abi herkes de telefon açıyor şimdi.
Come down and I'll take you through the handover procedure.
O mekanları aldık ya. Hepsi gel diyor. Bu da bunker'daki eleman. Gel diyor kardeşim, sığınağında neler dönüyor bir gel bir bak diyor. Ben önce arabamı almak istiyorum. Bahsettiğim gibi kendi şahsi arabanız patlarsa, bir şey olursa Mors Mutual'i arıyorsunuz. Oradan size yenisi geliyor. Mesela şu an kendi patlattığım aracım
Mors Mutual, we're here to help.
tekrar satın aldım. Garajıma gittiğini söylüyor. Şimdi şöyle bir durum da var. Mesela mekanik sizin aracınıza çok yakınsanız yeni bir aracı getirmiyor. O sebeple ben o aracı o sırada patlattım. Hani video çok uzamasın diye.
Ama şimdi görüyorum ki birazcık gezmekte fayda var. Bu arabayı mesela bu arada yine bir başka videoda gösterdiğim gibi şeye giderek, Customs'a giderek kendimize ait kullanabilir. Abi ne oluyor? Gene burada uçaklar. Aynı server'a girmişim galiba. Bakın arkadaşlar, aracımız duruyor burada. Hemen buradan atlayarak bineceğiz. Atlayamıyoruz da. Niye atlayamıyoruz abi? Sinsice girmek istiyorum. Sinsice girme, 250 kuruş ver diyorlar. Tamam abi, o da olur. Tamam kardeşim, 250'yi verdik. Aracını al diyor. Bakın arkadaşlar, aracımız bu. Bunu mekanik oraya getirdi ama polisler de <laughs> buraya getirdi. Gördüğünüz gibi bu aracı bedavadan alabiliyorsunuz. Epic Games'ten bu oyunu aldıysanız. Ama şunu da belirtmekte fayda var. Yani bunların hepsi 1-2 haftalık oynamayla, tabi bilinçli bir oynamayla nasıl para kazanacağınızı bilirseniz, bunları da anlatacağım yavaş yavaş. Bu oyunu çok rahatlıkla kazanabileceğiniz şeyler. Yani Epic Games'ten bunları aldım alamadım demenize gerek yok. Ama yani aracı ben beğendim, bedavadan gelmiş olması çok iyi. Keşke benim asıl hesabıma da gelse. Sanırım birleştirme imkanı veriyor Rockstar. Yani kendi hesabımda Epic'ten oynamaya izin verirsem. Ama işler karışmasın diye yapmayı pek düşünmüyorum. Şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Her şeyi açıklamaya çalıştım. Başka videolar da var. Yani nasıl alışveriş yapılır, nasıl dükkan soyulur gibi birçok şey var GTA içerisinde tabii. <laughs> Gerçekte değil, yanlış anlamayın. Bu tarz şeylere nasıl diyelim, merak ettiklerinizi yazın bu arada. Şu nasıl yapılıyor, bu nasıl yapılıyor. Biz yani ben bu oyunu o kadar uzun süredir oynuyorum ki bazı şeyleri söylemeyi unutuyorum. Yani arkadaş mesela az önce girdik diyor, telefon nasıl açılıyor falan diyor. Oldukça haklı yani, anlatabiliyor muyum? Birçok şey çok karışık. Şeyimize gelmeyi unutmayın. Ekibimize home'a basıp girebiliyorsunuz. Sosyalden arıyorsunuz buradan ve rastgele reis yazıyorsunuz. Ekibimize gelirseniz biz oyundayken denk gelme ihtimalimiz artıyor. Aynı zamanda Discord'a gelirseniz benim açacağım yayınlara, topluca oyunlara falan katılabilirsiniz. Kendinize dikkat edin.
Kanala abone olmadıysanız olun. Büyütmek için paylaşabilirsiniz bu videoyu insanlara, hani bu hesabı almış. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.